Allah Allah. Bu ne ya böyle?
Yukarı doğru dimdik gidiyor.
Ne olabilir ki o? Ne, yo, ne uçağı öyle uçak mı olur?
Aa,
Uçak düz uçar ya. Tövbe tövbe. O ne ya?
gitti, görünmüyor galiba, değil mi?
Yok, görünüyor, ben hala görüyorum da. Çok az görünüyor.
Hı.
Allah Allah. Ne olabilir ki o ya? Çok garipti arkadaşlar. Çok ilginçti. Gerçekten çok ilginçti. Ne olduğunu anlayamadım.